Herkese merhaba, ben Volkan Etilmezer. Bugün sizlerle birlikte M S I'nin piyasaya yeni çıkardığı P altmış beş Creator sekiz R modelinin kutu açılışını yapacağız. P altmış beş adından da anlaşılabileceği gibi Prestige serisi bir notebook. Yanındaki Creator'dan da tüm yaratıcı beyinler için yapıldığını söylemek mümkün. Hazırsak bu canavarın kutusunu açalım. Hani böyle mücevher kutusu açarlarken parmak izi kalmasın diye eldiven takarlar ya, ben de onlardan taktım şimdi. Tabii ki bu bir Prestige serisi olduğu için ona yakışır şekilde davranmak gerekiyor. Kılıç kalkandan uzak durarak maket bıçağıyla, bisturiyle sakin sakin açmamız gerekiyor. Yavaştan açılışımıza geçelim. Bu yeni kutu açmaya bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Sırf açmak için birini beni alsalar işe çok hoşuma gidecek. Evet. Şöyle üstteki kameraya göstereyim. İlk başta Prestige'in yazısını görmek mümkün oluyor. Şurada bir koruma var galiba. Bakalım neymiş bu? Evet, şu korumadan bir kurtulalım. Direkt karşımıza Prestige yazısı çıktı. Bakalım içinde neler varmış. Haydi. Şöyle açayım bari bu sefer. Oo, çok şık. Bu beyaz üzerine M S I'nin bu logosu benim çok hoşuma gitmeye başladı. Normalde ben başka bir, e, seri kullanıyorum, M S I'nin serisini, ama giderek bu benim daha çok gözümü kamaştırmaya başladı diyebiliriz. Büyük kutudan bir kurtulalım. Süngerlerden de bir kurtulalım. Bu sefer önce şarj aletinden başlayalım. Sonrasında paketin kendisini açalım. Evet, burada daha farklı bir adaptörümüz var. Gelelim asıl kutumuza. Ben size şöyle bir logosunu göstereyim mi? Gerçi üst kameradan gördünüz ama şöyle buradan da bir göstereyim. Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti bu tasarım. Şöyle çaktırmadan bir açayım ben bunu. Hazır mıyız? Ve kutusundan çıkıyor. Evet. Dadam, yine karşımızda bir koruyucu daha. Her zaman olduğu gibi. Sizi şu hışırtı yapan şeylerden kurtarmak için şöyle bunu kaldırayım. Yine paketin alt tarafından kullanım kılavuzu, hızlı başlangıç kılavuzu, kullanım kılavuzu ve garanti belgesini görebilirsiniz. Bu arkadaştan kurtulalım. Alt kutusu, bundan da kurtulalım.
Evet. Oo, daha şöyleyken şurada bir parlama oldu. Şöyle göstereyim ben size. Burada bir kromaj var. Daha böyleyken Prestige serisi olduğunu gösteriyor. Amanın. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Yine buz gibi. Çok güzelmiş bu da. İlk izlenimler mükemmel. Yani çok şık bir kasa. Ama şöyle yaparak size de tabii ki bunu göstermek istiyorum. Şöyle açayım ben size. Ve işte M S I P altmış beş Creator sekiz R E modeli. Son derece yakışıklı. Son derece güzel. Ama ben artık bu eldivenleri çıkaracağım çünkü hissetmem lazım ne oluyor ne bitiyor. Yine çoğu M S I modelinde olduğu gibi P altmış beş Creator sekiz R modeli de sıfır bir şekilde monitörünü açabiliyor. Önce adaptörü bağlayayım, kurulumunu yapayım. Kurulumunu yaparken de size teknik özelliklerinden bahsedeyim. Ve açılışa başlayalım. Siyah zemin üzerine beyaz ejderha logosu beni benden alıyor. İçerisinde işlemci olarak Intel'in i yedi sekizinci nesil sekiz bin yedi yüz elli H modeli var. Kutusunu açtığımız sekiz R E modelinde Nvidia'nın GeForce G T X bin altmış altı gigabaytlık Max-Q Design ekran kartı yer alıyor. on altı gigabayt D D R dört iki bin altı yüz altmış altı RAM ile geliyor ancak otuz iki gigabayta kadar destekleyebiliyor. Ayrıca beş yüz on iki gigabaytlık P C I N V M E S S D yer alıyor. S S D'nin okuma yazma hızları ise bu şekilde. İçinde SATA port olmadığı için iki buçuk inçlik diskleri takamıyorsunuz. Ancak ikinci bir depolama alanı takmak isterseniz bunu P C S S D üzerinden ikinci slotla yapabilirsiniz. on beş nokta altı inç ekran boyutuna sahip. Ekran Full H D çözünürlüğe sahip. M S I burada üst seviye geliştirilmiş T N panel kullanıyor. Bu da size I P S aratmayan renkler ve görüş açısı sunuyor. Ekranı S R G B renk gamutunu yüzde yüz olarak destekliyor. Özellikle fotoğraf, video ve çizim işiyle uğraşanlar için gerçek renkleri görmenizi sağlayan True Color programı da P altmış beş Creator'ın içinde geliyor. Üzerinde yer alan kamera yedi yüz yirmi p otuz F P S. Tabii ki makine yeni olduğu için yeni teknolojileri barındırıyor. Bluetooth beş sıfırda bu makine içerisinde görmek mümkün. En iyi sesleri duyabilmeniz için Nahimic üç P altmış beş Creator'ın içinde yer alıyor. Bu canavarı soğutmak için de Color Boost Trinity teknolojisi, yani üç fanlı dört tane egzoz çıkışı yer alan özel bir soğutma sistemi yer alıyor. P altmış beş Creator'da dört hücreli lityum polimer pil yer alıyor. Bu da ise yaklaşık dokuz saate kadar çalışma süresi sunuyor. Ve karşınızda M S I Prestige serisi notebook P altmış beş Creator sekiz R. Öncelikle şöyle bir tuşlarından bahsedeyim size. Tuşları yine beyaz ışıklandırma olarak yer alıyor. Şöyle göstereyim. Tuş yapısı son derece güzel. Tuşlar büyük ve rahat basılabiliyor. Burada yine bir parmak izi okuyucumuz var. Muhtemelen tabii şimdi tanımlı değil. Multitouch özellikle bir touchpad var.
Çerçevenin kalınlığı dört nokta dokuz milimetre. Yani neredeyse artık çerçeve yok diyebiliriz. Gövde son derece hafif, bir nokta seksen sekiz gram. Ölçüler ise üç yüz elli yedi nokta yedi, iki yüz kırk yedi nokta yedi ve yükseklik on yedi nokta dokuz milimetre. Yani son derece ince ve son derece hafif diyebiliriz. Bilgisayarımız açıldı. Öncelikle sağ ve solundaki giriş çıkışlardan biraz bahsedeyim. Ardından da bu canavarla biraz test yapalım. Sol tarafta soldan başlayacak olursak bir kilit yuvası, ısı çıkış kanalları, LAN portu, iki tane tip A U S B üç nokta bir portu, kulaklık çıkışı ve mikrofon girişini görebilirsiniz. Ön kısımda ise şarj ışığını görebilirsiniz. Ayrıca güç adaptörünü taktığınızda açma kapama tuşunun sağ tarafındaki ışık kırmızıya dönüyor ve belli bir süre sonra tekrar beyaza dönüyor. Sağ tarafta soldan başlayacak olursak yine tip A U S B üç nokta bir girişi, hemen yanında Type-C U S B üç nokta bir girişi, onun yanında mini display port çıkışı, hemen yanında dört K çıkış verebilen H D M I çıkışı, onun yanında adaptör girişi ve son olarak havalandırma çıkışını görebilirsiniz. Şimdi iki tane dosyanın Adobe Media Encoder kullanarak renderını alalım. Sol tarafta dört K, yirmi beş F P S, C-Log, on dakikalık yirmi altı nokta iki gigabaytlık bir dosya var. Sağ tarafta ise Full H D, elli F P S, on dakika ve on iki nokta beş gigabaytlık bir dosya var. dört K'nın renderı sekiz dakika elli üç saniyede, Full H D'nin renderı ise dört dakika yirmi bir saniye sürüyor. Bu videomuzda M S I'nin piyasaya yeni çıkardığı Prestige serisi notebook P altmış beş Creator sekiz R E modelini inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.